Nitromix kombilerde F70 hatası. Bunu genellikle anakartla ekran kartı iletişim hatası olarak gözükür. Anakart değiştiğinde veya ekran kartı değiştiğinde cihaz sizden bir parametre ister. Bu videoda da bunu uygulayacağız. Öncelikle potansımızı minimum konumuna alıyoruz. Ardından mod tuşuna basılı bekliyoruz. Ekranda iki defa değişecek. 0 geldiği zaman da bunu potans düğmesiyle 35'e alacağız. Tekrardan mod tuşuna basacağız. Altta D00'ı yine potansla 93'e getireceğiz. Tekrar moda basacağız. Yukarıdakini tekrardan sıfırlayacağız. Tekrar moda bastığımız zaman kendini hafızaya alıp ekran normale dönecek. Bizlere ulaşmak isteyen arkadaşlar kombi yedek parça, kart tamiri ile ilgili 0216 391 86 06, 554 386 88 06 numaralı numaralarımızdan ulaşabilirler.